MÜMİNLER KARDEŞTİRLER. Cenab-ı Hak buyuruyor, Bismillahirrahmanirrahim. Müminler ancak kardeştirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Birbirinize kin tutmayınız, haset etmeyiniz, sırt dönmeyiniz ve ilginizi kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşini 3 günden fazla terk etmesi helal değildir. Ortak vasıfları ve temel görevleri Allah'a kul olmaktan ibaret olan Müslümanlar, bu vasıflarını korumak ve görevlerini yerine getirmek için bazı noktalara özel önem vermek zorundadırlar. Bu noktaların başında kardeşlik kavramına ters düşecek duygulardan ve davranışlardan uzak durmak gelir. Buğz. Sevgisizlik, birine karşı içten kin ve nefret duymak, düşmanlık beslemek demektir. Bu nedenle bir Müslümanın başka bir Müslümana buğz etmesi her şeyden önce kardeşlik kavramına ters düşer. Ancak buğz tamamen dini kaygılarla ve Allah rızası için olursa sakıncalı olmaktan çıkar ve olumlu bir anlam kazanır. Haset. Başkasının sahip olduğu maddi ya da manevi bir değerin onun elinden çıkmasını istemek demektir. Dilimizde kıskançlık olarak adlandırılan bu duygu, Müslümanların birbirlerini çekememeleri ve birbirlerinin imkanlarına, malına, makamına göz dikmesi anlamına gelir. Bu davranış kardeşlik hukukuna aykırıdır ve toplumda güven bırakmaz. Haset, ilahi takdir ve taksime itiraz anlamı taşır. Bu nedenle de yasaklanmıştır. Hasedin ilk ve asıl zararı bu duyguya sahip olan kişiye aittir. Bunun yerine başkalarındaki nimetlerin onlarda kalmasını ve benzerlerinin kendisine de verilmesini istemek yasak değildir. Bu duyguya gıpta denir ve güzelliklerin artmasını temenni etmek anlamını taşır. Sırt çevirme. Buğz ve haset birer duygu iken, sırt çevirmek bu duygulara dayalı bir davranıştır. Düşmanlık amacıyla bir Müslümana arkasını dönmek, onunla görüşüp konuşmamak ve ondan kopmak demektir. Müslümanların birbirlerine destek olmaları gerekirken böyle bir davranışta bulunmaları kardeşlik anlayışıyla bağdaşmaz. İlişki kesme. Maddi ve manevi bütün ilişkileri koparma, Müslümanlarla ilgilenmeme anlamına gelir. Eskiler buna katı alaka derler. Kardeşler arasında ciddi ve meşru bir sebebe dayanmayan ilişki kesme, büyük bir bozulmanın işaretidir. Küsme ve konuşmama. Farklı sebeplerle insanlar birbirlerine kızabilir ve küsebilirler. Ancak bunun makul ve meşru bir sürede sona erdirilmesi gerekir. Hadis-i şerifte bu süre en fazla 3 gün olarak belirtilmiştir. 3 gün içinde barışmanın da sakıncası olduğu unutulmamalıdır. Ancak küsme 3 günü aşarsa bu davranış açıkça haram kapsamına girer. Dini sebeplerle daha uzun süre küs durmak mümkündür.
Tebük seferine mazeretsiz katılmayan sahabilerle Hazreti Peygamber'in 50 gün konuşmaması buna örnektir.
El-Mukit.
Her güne bir Esmaül Hüsna. Mahlukatın azığını temin eden, yaşamak için gıdaları yaratan, bedenlerin ve ruhların ihtiyaçlarını gideren, her şeyi koruyan demektir. Kısa günün kârı. Dinimiz Müslümanları kardeş ilan etmiştir. İslam toplumu kardeşler toplumudur.